Çiçeklerimiz var. Köpeğimiz var.
Orada. Ama biz içeride çıkarmıyoruz tabii ki. Paris. Paris. Tamam. Hadi gir şimdi. Gir anne. Gir kızım. Çabuk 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 çabuk. Aferin kızıma. Gördün mü? Paris'i biz orada.
Kızım. Canım benim. Ne yaptın? Hadi geç yerine. Kızıma al, al bak.
Paris. İçerisi yasak sana. Kırılacak şeyleri topluyoruz ya. Çekti. Açayım istiyorsan. Ha. Doğru söylüyor. Buhar yapıyor ki şeyden.
Hı hı.
Gel canım gel.
Evet, son yıllardaki bu karavan modasının yaygınlaşmasıyla birlikte biz de tabii pandemide çok sıkıldık. Özellikle altmış beş yaş üstünün eve hapsedilmesi ve sıkıntılı bir döneme girmemiz, özgür yaşamaya alışkın olduğumuz için bize çok zor geldi. Dolayısıyla bu konuya ciddi olarak eğildik eşimle birlikte. Böyle bir yaşantıyı kaldırabileceğimizi düşündük ve araştırmalara başladık. Akabinde de şu an içinde bulunduğumuz karavanı alarak hazır bir şekilde almıştık. Sonra içinde biz gerekli kendimize göre bir takım e, modifiyeler yaptık. Kendimize göre bir düzen kurduk ve yola çıktık. Yaklaşık e, iki yıldır yollardayız. Evimizi, kapıyı kilitledik, çıktık.
İki yıldır hiç eve uğramadınız mı?
Uğramadık ve inşallah Allah sağlık verirse, bir kaza bela olmazsa minimum iki yıl daha e, iyice gücümüz kuvvetimiz tükeninceye kadar diyeyim daha doğrusu bu yolda devam edeceğiz. Ondan sonra artık normal bir stabil hayata geçebiliriz.
Peki şu ana kadar hangi illeri gezdiniz?
Valla Ege bölgesi ve Marmara'daki e, bir sürü vilayeti gezdik. E, zaten benim görev esnasında da bayağı yıllarım Trakya'da geçti. Trakya'yı çok seviyorum. E, yurdumuzun her yeri çok güzel ama daha hala göreceğimiz yerler var. Aslına bakarsanız bir ömür bile yetmez yani bu gezmeye. Öneririm. Bunu da zaten burada bulunduğumuz süreçte e, buradan geçen, bizi gören, tanıyan insanların ilgisinden anlıyoruz. Mesela bir evde olduğunuzu düşünün. Her gün aynı kişileri, aynı duvarı, aynı sokağı görüyorsunuz. Ama bizde öyle değil. Ben bugün sabah kalkıp da yattığımız yerden, yatak odamızdan perdeyi böyle parmağımla araladığım zaman denizi görebiliyorum. Yarın bir gün bir göl kenarında olabilirim. Bir gün ormanlık bir yerde olabilirim. Ee, birçok insanın e, sahip olamayacağı, yapamayacağı şeyleri biz e, yapabiliyoruz. Dolayısıyla bu bize bir e, huzur veriyor, mutluluk veriyor. Özgürlüğün tadını alabiliyoruz. E, biz insanları ve doğayı çok seviyoruz. Dolayısıyla gittiğimiz yerde hem çevreye dikkat ediyoruz. Çevreyi kirletmeden, doğaya zarar vermeden, insanları üzmeden yaşamak. Önemli olan bu işin parolası budur zaten.
Herkese tavsiye ederiz yani. Eşimle bu yola girdik. Tabii ki ben baştan e, istemedim açıkçası. Yapamayız falan dedim ama şimdi şu an asla bir ev hayatı düşünmüyorum. Kesinlikle herkese de öneriyorum. Koşun koşun gelin karavan alın arkadaşlar. Karavan hayatı gerçekten çok güzel.
Ya denemeye değer yani.
Denemeye değer.
Ama şöyle bir şey var. Bu yola girmek isteyenler ya da merak edenler olursa benim tavsiyem şu. Öncelikle belli bir süre bir yerden bir karavan kiralasınlar. Ee, bir süre onunla bir yaşasınlar. Bakalım e, altından kalkabilecekler mi? Uyum sağlayabilecekler mi? Çünkü lüks ve konfor arayan zaten bu yola hiç girmesin.
Gezentiyle gezmek isteyeni de gezdirebiliriz yani.
Evet.